Merhaba sevgili çocuklarım. Bugün matematik dersimizde doğal sayılarla çarpma işlemi konusuyla devam ediyoruz. Çarpma işlemi nasıl yapılır? Kısa yoldan çarpma işlemi, zihinden çarpma işlemi, çarpma işleminde tahmin ve en son çarpma işlemiyle ilgili problemler çözeceğiz. Öncelikli olarak çarpma işlemi neydi? Hangi kuralları vardı? Nasıl yapılıyordu? Onunla başlayalım. Terimleri eşit olan toplama işleminin kısa yoldan yapılışına çarpma işlemi denir. Yani aynı sayıyı ben tekrar tekrar toplamak yerine ne yapıyordum? O sayıdan kaç tane varsa sayının kendisiyle çarpıyordum. Mesela bakın örneğimizde bir, iki, üç, dört, beş tane üçüm var. Şimdi ben bu beş tane üçü üç, altı, dokuz diye toplamak yerine ne yapıyordum arkadaşlar? beş ile üçü çarpıyordum. Neden beş ile üç? Çünkü üçten, aynı üçten beş tane var. Yani tekrar tekrar toplamak yerine ben üç ile beşi çarparak sonuca ulaşabiliyordum. Ee, bakın on beş burada da biçiminde çarpma işlemi olarak ifade edebiliriz. Ee, diğer bir kuralımız çarpma işlemi ile ilgili, çarpma işleminde çarpanların yeri değişse de çarpım değişmez. Yani ne demek bu? yedi ile altıyı çarptığınızda kırk iki, altı ile yediyi çarpsanız da kırk iki. Buradan zaten çarpım tablosunu ezberlerken de onu fark etmişsinizdir. Yerleri değişse bile çarpımın sonucu değişmiyor arkadaşlar. Bakın burada çarpma işlemleri örneklerimiz var. üç basamaklı sayıyla iki basamaklı sayıyı nasıl çarpıyorduk? Birler basamağıyla başlıyorduk alttaki sayının. Birler basamağını yukarıdaki sayılarla sırayla çarpıyorduk. Önce birler basamağıyla, sonra onlar, sonra da yüzler basamağıyla çarpıp altına yazıyorduk. Uygun basamağı alt alta denk gelecek şekilde, ona dikkat ediyorsunuz. Ee, daha sonrasında ne yapıyordum? Onlar basamağına geçiyordum alttaki ikinci çarpanımda. Ee, onlar basamağında yukarıdaki yine aynı şekilde basamak sıralarına göre önce birler, sonra onlar, sonra yüzler basamağıyla sırayla çarpıp altına yazıyordum. Ancak şuna dikkat ediyordum. Onlar basamağının altına gelecek şekilde bir boşluk bırakarak yazıyordum. En sonunda da iki sayıyı birbiriyle toplayıp sonucuma ulaşıyordum. Bu da çarpma işlemi örneklerimizden inceleyebilirsiniz. Çarpma işlemiyle ilgili başka söyleyeceğimiz bir şey daha var. Ee, bir doğal sayıyı sıfır ile çarptığımız zaman sonucu yine sıfırdı. Yani o sıfır ne yapıyordu? O diğer sayıyı yutuyordu, değil mi? İçine alıyordu. Onu söylemiştik yutan eleman diye. Ee, bir de bir ile çarpımı vardı. bir ile çarpımında ne yapıyordu? Yine sayının kendi değerini veriyordu. Yani bir sayıyı e, istediğimiz herhangi bir sayı olsun, ister çok yüksek bir sayı, ister çok düşük bir sayı, bir ile çarptığımız zaman yine sayının kendisini bulacaktık sonuç olarak. sıfır ile çarptığımız zaman sayı istediği kadar büyük olsun, isterse en büyük sayı olsun, sıfır ile çarptığım zaman sonucum yine sıfır oluyordu.
üç çarpanlı işlemlerde çarpanlar parantezle gruplandırılıyordu. İşlem önceliği parantez içindeki işleme aittir. Bunu sınıfımızda da yapmıştık. Hatta çok kolaymış öğretmenim demiştiniz. Bakın arkadaşlar, örneklerimizi inceleyecek olursak üç tane sayımız var. on iki, üç ve iki. Şimdi parantez olmazsa biraz karışık gelebilir bize. Ama ne yaptık? İki sayıyı parantez içine aldık. Öncelikli olarak parantez içini birbiriyle bir çarpıyorum. Daha sonra dışarıda kalan tek sayıyla birlikte çarp, çarpıyorum ve sonuca ulaşıyorum. Bakın on iki çarpı üç kaç yapar? otuz altı. Öncelikle parantez içini hallettim. Burada yapmam gereken şey öncelikle parantez içini yapmak. Parantez içini çarptım. Çıkan sayıyla, yani bakın otuz altı ile parantezin dışındaki tek bir kalan sayıyı çarpıyorum. otuz altı ile ikiyi çarptığım zaman yetmiş iki sonucuna ulaşmış oluyorum. Çarpma işlemiyle ilgili bu kurallarımıza dikkat ederek çarpma işlemini yapıyorsunuz. Devam edelim şimdi. Kısa yoldan çarpma işlemine geçiyorum. Kısa yoldan çarpma işlemi nasıldı? Çok kolaydı değil mi? Hatta sınıfta da yaptığımızda çok böyle zevkle severek yapmıştınız. Nasıl yapıyorduk bunu? Doğal sayıları on, yüz ve binin en çok dokuz katı olan sayılarla kısa yoldan çarpabiliriz. Bunun için önce sayıları çarpar, sonra çarpanlarda ne kadar sıfır varsa ekliyoruz. Şimdi bakalım. kırk üç çarpı elli. Baktığımız zaman birazcık zor geliyor bize. Ama çok kolay. Neden? Çünkü bakın on, yüz ve binin katlarıyla demiştik. En çok dokuz katı olan sayılarla. Şimdi kırk üç ile beşi çarpmam yeterli. kırk üç ile beşi çarptığım zaman iki yüz on beş yapıyor. iki yüz on beşin sonuna bir sıfır ekliyorum. Neden? Bakın çünkü burada beş ile çarptım, elli ile değil. O yüzden burada kalan sıfırı sonuna ekliyorum. Diğer örneklerimize bakalım. Bakın burada da seksen var. yirmi bir ile sekizi çarpıyorum. Başta sıfırı görmüyorum. yirmi bir ile sekizi çarptığımda yüz altmış sekiz yapıyor. Burada da bir sıfırımı sonradan sonuna ekliyorum. Burada da bakın aynı şekilde sadece sayıları çarpıyorum. Sıfırları görmüyorum başta. dokuz ile yediyi çarptığım zaman altmış üç. Burada da iki sıfırım vardı. Sonuna ekliyorum. Burada da bakın aynı şekilde üç ile ikiyi çarpıyorum. Sıfırları görmüyorum. İki tarafta da olursa olsun fark etmez. üç ile ikiyi çarpıyorum. altı. Bir burada sıfırım var. Bir de burada sıfırım var. Sonuna iki sıfırımı ekliyorum arkadaşlar. Başlar, başta sıfırı görmüyoruz. Daha sonrasında e, sayıları birbiriyle çarpıp sonuna ne kadar sıfır varsa o kadar sıfırı sonuna ekliyorum. Kısa yoldan çarpma işlemimiz bu şekilde. Zihinden çarpma işlemimiz nasıldı? Bir sayıyı on ile çarparken sayının yanına bir tane sıfır, yüz ile çarparken iki tane sıfır, bin ile çarparken üç tane sıfır. Neden böyle yapıyoruz? Çünkü onda bir tane sıfır var, yüzde iki tane sıfır var, binde de üç tane sıfır olduğu için sonlarına ekliyoruz bu sıfırları. Örneklerimizi inceleyelim. Zaten bir sayıyı bir ile çarptığım zaman neydi? Sayının yine kendisiydi sonucumuz. Şimdi dört yüz elli altıyı ben on değil de bir gibi düşünün. bir ile çarptığım zaman yine dört yüz elli altı yapacak.
E, sonuna bir de sıfır eklemem gerekiyor. Neden? Çünkü bu bir değil, on olduğu için. on olduğu zaman ne yapıyordum? Sonuna bir sıfır ekliyordum. Bakın yedi yüz otuz beş çarpı yüz. Direkt yedi yüz otuz beşimi geçiriyorum. Sonuna iki sıfır eklemeyi unutmuyorum. Çünkü yüzle çarpıyorum. Geçiyorum alta. yirmi sekizi direkt geçiriyorum. Sonuna üç sıfır eklemeyi unutmuyorum. Neden? Çünkü bin ile çarpıyorum. binin sonunda üç sıfır olduğu için o üç sıfırı sonucun yanına tekrar eklemem gerekiyor. Bakın seksen iki çarpı on, seksen iki direkt geçiriyorum. Yanına bir sıfır, onda bir sıfır olduğu için. yüz seksen beş çarpı yüz, yüz seksen beşi direkt geçiriyorum. Yanına iki sıfır, yüz ile çarptığım için. üç yüz altmış dokuzu direkt geçiriyorum. Yanına üç sıfır, bin ile çarptığım için arkadaşlar. Bu şekilde zihinden çarpma işlemimi on, yüz ve bin ile çok kolay bir şekilde yapabiliyorum. Çarpma işleminde tahmin, evet, toplama, çıkarma işleminde de aynı konuyu işlemiştik. Yaptığım tek şey yuvarlama. Evet, tahmini gördüğümüz zaman direkt zaten yuvarlama dediğinizi duyar gibiyim. Çarpma işleminin sonucunu tahmin ederken sayıları en yakın onluğa ya da yüzlüğe yuvarlıyoruz. Bizden ne isterse o şekilde yapıyoruz. Ee, şimdi bakalım örneğimize seksen iki çarpı dokuz. Gerçek sonucu yani seksen iki ile dokuzun çarpımı yedi yüz otuz sekiz. Peki e, bunun bir de tahmini sonucunu bulmamız gerekiyor. seksen ikiyi onluğa en yakın onluğa yuvarladığım zaman seksen. seksen ile dokuzu çarptığım zaman yedi yüz yirmi. Bu da benim tahmini sonucum oluyor. Tahmini sonuçla gerçek sonuç arasındaki farkı bulmak için ne yapıyorum? İki sayıyı birbirinden çıkarıyorum arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Bakın başka örneklerimizi inceleyecek olursak doksan üç çarpı yedi eşittir altı yüz elli bir. Bu benim gerçek sonucum, yani sayıların birbiriyle çarpımının sonucu. Sayıları yuvarlıyorum, onluğa yuvarlıyorum. Bakın doksan üç doksana yuvarlanır. doksan çarpı yedi de altı yüz otuz yapıyor. Bu da benim tahmini sonucum. Bir de yüzlüğe yuvarlayarak deneyelim. yüz yirmi sekiz çarpı beş altı yüz kırk yapıyor. yüz yirmi sekiz en yakın yüzlüğü nedir? Tabii ki yüze yuvarlanır. yüz çarpı beş de beş yüz yapıyor arkadaşlar. Bu da benim tahmini sonucum olmuş oluyor. Yani çarpma işleminde, toplama işleminde, çıkarma işleminde hiç fark etmez. Tahmin yaparken ne yapıyorum? En yakın onluğa veya en yakın yüzlüğe yuvarlayarak işlemimi yapıyorum. Şimdi son konumuz çarpma işlemiyle ilgili birkaç problem çözelim birlikte. Bir ilk problemimiz bir kilogram leblebi on yedi T L, bir kilogram fındık ise otuz sekiz T L. Bakın bize verilenler çok basit. bir kilogram leblebi on yedi, bir kilogram fındık otuz sekiz T L. iki kilogram fındık ile üç kilogram leblebinin toplamı kaç T L'dir? Çok kolay. Evet. Şimdi bir kilogramının fiyatını biliyorum on yedi T L. Diğerinin de bir kilogramının fiyatını biliyorum otuz sekiz T L.
Leblebiden ne kadarmış? üç kilogrammış. üç tane on yedi. üç tane on yediyi toplamak yerine ne yapıyordum? Tabii ki on yedi ile üçü çarpıyordum. elli bir. Leblebinin fiyatı elli bir T L. Ee, şeyin, e, fındığın fiyatı ne kadardı? otuz sekiz T L'ydi bir kilogramı. bir kilogramı otuz sekiz, iki kilogramı kaç? Tabii ki otuz sekiz ile ikiyi çarpıyorum. iki tane otuz sekizi toplamama gerek yok. yetmiş altı T L yapıyor. Ne diyordu bizden sonuç olarak cevap, cevabını istediği şey neydi? E, ikisinin toplam kaç T L yaptığı? elli bir T L ile yetmiş altı T L'yi topladığım zaman yüz yirmi yedi T L yapıyor arkadaşlar. Geçelim diğer problemimize. Bu ay eve gelen su faturası otuz sekiz T L'dir. Bakın bu ay eve gelen faturanın fiyatını biliyorum, otuz sekiz T L. Elektrik faturası ise su faturasının üç katından otuz dört T L eksik. Şimdi su faturasını biliyorum ama elektrik faturasını bilmiyorum. Bana bir ipucu vermiş. Oradan çok rahat bulabilirim. Elektrik faturası ise su faturasının üç katından otuz dört T L eksik. Şimdi katı dediğim zaman, dediği zaman bana ne anlıyordum? Çarpma işlemi yapacağımı anlıyordum. Ee, eksik dediği zaman tabii ki de çıkarma işlemi yapacağımı anlıyordum. Su faturasının ne kadar geldiğini biliyorum. otuz sekiz. O zaman sayım otuz sekiz. otuz sekizin üç katından otuz dört eksikmiş. Bakın otuz sekizin üç katı ne demek? otuz sekizde üçü çarpacağım demek. yüz on dört. otuz dört eksikmiş bu sayıdan. yüz on dörtten otuz dördü çıkarıyorum. seksen T L benim elektrik faturam. Bu iki fatura için kaç lira ödeme yapmalıyız diyor bize. Bakın burada bıra- yapıp bırakmıyoruz. İşlemin, e, problemin sonucunda da, e, ne yapmamız gerektiğini iyi bilmemiz lazım. Ne yapıyoruz? Su faturasıyla elektrik faturasını toplamını buluyoruz. otuz sekiz artı seksen yüz on sekiz T L yapıyor arkadaşlar. Diğer problemimize geçelim. Günde üç yüz kırk yedi ekmek çıkaran bir fırın bir haftada kaç ekmek çıkarır? Bir haftada kaç gün vardı? Evet, yedi günümüz var bir haftada. Bir günde üç yüz kırk yedi, yedi günde kaç? yedi tane üç yüz kırk yedi, üç yüz kırk yediyi toplamama gerek var mı? Hayır, yok. üç yüz kırk yedi ile yediyi çarpmam da yeterli arkadaşlar. üç yüz kırk yedi çarpı yedi, iki bin dört yüz yirmi dokuz ekmek demek. Yani bir günde üç yüz kırk yedi, neden yedi ile çarptık? Bir haftada yedi gün olduğu için. Bir gününün miktarını bildiğim için yedi günü de çok rahat bir şekilde bulmuş oldum. Diğer problemimize geçelim. Bir çiftlikte on iki tavuk, on üç inek ve sekiz hindi vardır. Bu çiftlikteki hayvanların ayakları toplamı kaçtır? Evet, bu çiftlikteki hayvanların kendisinin toplamı değil, ayaklarının toplamını soruyor bize. Şimdi tavuğun kaç ayağı var? İki ayağı var. İneğin kaç ayağı var? Dört tane ayağı var. Hindinin kaç ayağı var? Yine iki ayağı var. Şimdi e, tavuğun şeyi miktarı kaç? on iki.
Bir tavuk iki ayaklı, on iki tavuk kaç ayaklı? on iki tane ikiyi toplamak yerine ne yapıyorum? on iki ile ikiyi çarpıyorum. yirmi dört tane bu bana tavuğun ayağını verdi. Geçiyorum ineğe. on üç tane ineğim var. dört tane ayağım var. Bir inekte dört ayak, on üç inekte kaç ayak? Tabii ki on üç çarpı dört elli iki inek ayağı yapıyor. Geçiyorum hindiye. sekiz tane hindim var. Bir hindi iki ayaklı, sekiz hindi kaç ayaklı? sekiz tane ikiyi toplamak yerine sekiz ile ikiyi çarpıyorum. on altı. Daha bitmedi. Sonucumda biz, bana ne diyor problemin sonunda? Bu hayvanların ayakları toplamı kaçtır? Hepsini buldum. Ne yapacağım sonuç olarak? Toplayacağım. yirmi dört, elli iki ve on altıyı topladığım zaman doksan iki toplam ayak sayısı yapmış oluyor. Evet, çarpma işlemi konumuz bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.